Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Özkan. Bugün sizlerle birlikte Minecraft şu beş işte buraya basacağız. Allah bizimkiler bağıra bağıra konuşuyor da. Allah bizimkiler var ya içeride bağıra bağıra. Ee, sinirlendiler galiba. Arbalet sesi falan duydum. Dur. Yesene lan. Nerede lan bunlar? Aa selam selam selam. Aa dur. Oha bir vuruyorlar var ya, ciğerim sökülüyor lan resmen. Gel hadi gel. Şimdi çıksam var ya ana avratla alacaklar. Biri yok değil mi? Dur. Şuradan her an biri gelebilir. Şurayı kapatalım. Evet, artık buradan gelemezler. Oğlum burada bir ganimet var lan. Bunlar ne lan böyle? Ganimet var burada. Keskinlik. Oğlum burada ganimet var. Buraya ganimetini saklamışlar. Kes... Ganimet var lan burada. Adamlar bütün ne var ne yok buraya saklamışlar. <laughs> Elmas kazma neymiş? Oo, bu ne lan böyle? Oğlum serveti üç verimlilik dört. Oğlum çok güzel loot var lan. <laughs> Eğer buraya gelirseniz kesinlikle buradaki sandığı açın. Çok güzel şeyler var. <laughs> Ganimet çıktı lan resmen. Ben elmas kazmalarla ne, ne elmaslar kazanırım, ne madenler kazanırım var ya. Elmas kazanırım üç tane gelir. Acaba bunların ana yeri nerede? Yok burası değil, burası değil, dur.
Dün şaştım ben yani. Madem biraz yaşlaşmamışsın mesela. Hiç
Evet, sandık burası. Ben şuradan gideceğim. E gidiyorum buradan geri iniyorum. Dur. Alta mı iniyoruz?
Bilmiyor ki.
Selam. Selamünaleyküm. Ben geliyorum. Sizin yeriniz nerede? Siz neredesiniz tam olarak? Konum at, konum.
Şey gibi. Sokak gibi kapı yaşlanmış.
Buraları biz mi açtık lan? Yok.
Mesela yaşlı insan yapmaya çalışıyor ama
Fener. Burası yok.
yani bizim herkesin gittiği ayrı başka
Ama bir tane de altın bloğu kaptık. Ben aynı yerlerden mi dönüyorum ya? Dur. Burası.
Ne olacak peki ben ben
Üste git çıkalım. Şuradan gidelim. Çıkma sokak. Dur. Kazalım. Dümdüz kaz.
Ben bu ara ben bu bu bugün başlamış ya.
Ben böyle alt üst edeceğim ha.
Hani hani ne
Ben bunların ana merkezini bulmadan bırakmam burayı.
değişik.
Böyle diye değişleri geliyor da. Diye. Domuzlar. Domuz. Domuz. Ben burayı yıkarım lan.
Bunlar şeysi var yani şeyinde. Övmüşler şeyler.
Aa, selamünaleyküm. Dur. Sen de halledelim dur. Abi. Sen bir aşağı git. Lan! Kendi kendine kazıyor. Manyak. Dur. Dur. Dur dur dur. Lan bunlar altın mı? Altınmış lan bunlar.
Ben onu bilmiyorum. Sen seni biliyor.
Arkamdan gelse bir tane koysa var ya. G G.
Adamın dersi var yani yanında bir görüntü var. Ağır oluyor. Ne onun dudağını geçti ne o dersi
Durun bir dakika. Evet geldik. Bunlar honk honk ediyordu ama nerede? Var.
Sen misin daha güçlü lan? Ben daha güçlüyüm tabii ki.
Kimse kızım ya hep
Ben player'ım. Player'ler, player'lar.
Ne demiş
Allah!
arkadaşlar yaptığına demiş. Ben demiş ben demiş siz çekmek çekin demiş çekinmeyin demiş. Ben bir çekinen diyorsun. Elime Oo,
Onların yeri nerede ya? Ben bulup geleceğim bunları. Arkadaşlar ben dayanamadım. En sonunda geldim. Yaratıcıyla birazcık kazdım. Dışarıdan bir baktım. Burada birazcık altın bloklar oluyormuş. Evet. Bunu aldıkları zaman direkt bana saldıracaklar. Kapatalım şöyle. Tamam. Altıncıklar. Bakın görüyor musun? Oğlum altın blok nereye gitti lan? Oğlum blok nereye gitti? Sen mi aldın lan? Sen mi aldın? Oğlum bak. Sen mi aldın? Doğru söyle. Bir koyarım buradan. Duvarın içine vurabilir miyim lan? Ha vuruyorum da. Sen mi aldın lan altın bloğu? Yavşak. Gel lan gel. Gel de gel. Bu almış. Altın bloğu. Benim altın bloğum bu. Al. Yo alamıyorum. Niye? Al. Tamam. Abi altın ister misin? Dur. Yemek yiyeyim dur. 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 Altın nerede lan burada? Lan bu değil. Dur. Şu. Evet. Abi nereye ki? Burada altın var. Oh. Oh altın altın. Bol bol altın. Abi durun abi durun. Al.
Yani ateşten yıkılık iyi. Hmm, başka atabilecek ne var? Başka atabilecek taş kılıcı at. At çakıl bir şey yaramaz. At bunu da at. Abi sizde hiç Ender Pearl yok mu ya? Pearl Merl. Hiçbir şey yok mu sizde? Bitti mi lan? Bak kendilerini giyiyor yavşak. Ver lan botu bana. Bak bot kendisi giyiyor. Ya sen yürü git ya. Bak altın bloğum bu almış benim. Dur ver. Aa, o altın bloğumu ver bana. Altın blok lazım. Kim nereden vuruyor lan? Dur bir. Bir dur. Dur bir. Dur bir. Altın. Altın. Bak o botu alacağım ben senden. Bak o bot benim. Ne verdin lan? Bir bok vermedi. Ben buradayım alo. Buradayım ben. Bana atacaksın. Ben buradayım lan. Dur. At şunu. At şunu. Bitti mi? O Ender Pearl işte bu ya. Ben bunu istiyorum. Bu ne lan? Bir şey değil. Bitti mi? Al kılıç. O kılıç kendiyle mi alıyor? Şimdi sıra geldi benim olanı almaya. O bot benimdi. Botu ver bana botu. Benim orada bir botum var. Dur at şunu. Ruh at. At. Bot al bak. Orada bir tane bot var, onu al. Heh, tamam. Ruh hızını alsak mı ki ya?
Alalım hadi. Evet aldım. Eve gideceğim ama nasıl gideceğim? Dur. Burada birazcık daha takılalım mı? Oo, bunun diğer tarafı da varmış galiba. Bunun diğer tarafı da mı var? Ben niye bilmiyorum. Oo, diğer tarafı da varmış buranın. Oha, o dur dur abi. Evet öldük. Sonraki bölümde oraya yağmalarız. <laughs> Yağmalamak benim işim. Lan ne oldu? Ne oldu? Oğlum ne oldu lan? Şşş, bir şey oldu. Dur. Heh geldi tamam. Aldıklarımızı atalım şöyle. Bunu at. Bak çok güzel loot bak bak. Şu elmas kazma var ya çok güzel oldu. Bizim bir bölüm madene gitmemiz gerek. O belli. Şunu. Şunu. Örsüm olsa şey yapacaktım. Benim bir sürü çakıl var ha. Ondan sonra şu yayı atalım. Bunu at. <coughs> Bunu at. Bunu at. Evet. Bu bölüm bu kadar. Hadi görüşürüz. Bay bay.